Ne hallere düştük böyle?
Sen yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbi.
Ecevit geliyor. Hadi gözümüz aydın.
Korkacak bir şey kalmadı.
Hadi geçmiş olsun.
Haydi taze çaylar benden.
Hazırlık yapıyorsun ha?
Ayar vermeye geldiysen yine hiç boşuna uğraşma. Hemen ikile hadi.
Yok, onun için gelmedim.
Niye geldin?
Bunu vermeye geldim sana. Bana lazım değil artık, sende kalsın.
Ecevit!
Git artık oğlum, bekleme. Ecevit yok.
Gidemem Meryem teyze. Yukarı maden Osman gelince ateş attım. Misilime gelecekler şimdi. Ecevit'i almam lazım.
Bütün gün zaten sokakta diye babası...
Şey yaptı değil mi yine? Olmaz ama. Bu kasabanın şerifi olacak o. Dövecek Osmangil'i. Şapka bile aldım ona bak.
Ne şerifi evladım. Benim derdim başımdan aşmış. Allah aşkına bir de senle uğraşmayayım ha.
Meryem!
Çabuk, çabuk git. Çabuk görünme gözüne. Seni de bulur. Ecevit'i unut. Yok Ecevit. Öldü.
Ne? Ecevit.
Artık bu kasabanın şerifi değilim Sarı.
Gelin ulan. Bugün benim arkadaşım öldü. En yakın arkadaşım. Bugün onun için dövüşeceğim sizle. Çünkü benim arkadaşım bu kasabada şerifi olacaktı. Ecevit! Ölmedin mi sen? Benim için mi geldin?
Senin için geldim ufaklık. Çünkü benim adım artık...
Şerif.
Yokum ben. Yalnız. Güçlüsün de. Ne yaparsan yap. Bu mahalleye, bu insanlara bir zarar verme.
Lan defol git. En iyi bildiğin işi yap gene. Hadi.
Hoşça kal.